Geldim.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Hemen al yağ sökücüyü. Hadi süreyi başlatalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Üç, iki, bir. Fadime ablanın süresi başladı.
Başla.
Haydi sık nereye sıkıyorsan sık. Tamam gel gel hadi gel gel. Her türlü gireceğiz zaten. Nereye gidiyoruz? Banyoya. Al kireç sökücüyü bacım.
Banyoya.
Banyoya gidiyoruz.
Şimdi banyoya gidiyoruz. Kireç sökücüyü döküp salona.
Sanki belgesel çekiyoruz. Her şeyi tek tek anlatıyor kadın.
Bence Fadime'nin yaptığı yanlıştı çünkü onlar kuruduğu zaman daha çok onu zorlayacak.
Al süpürgeyi gel. Süpürgeyi al gel. Evet, süre devam ediyor. Tülleri söküyoruz hemen. Ay örümcek ağlarına bak Fadime abla.
Heyecanına yenik düşmeden iyi bir planlamayla evin içinden çıkabileceğini düşünüyorum. En ufak bir hatası tüm eve mal olabilir.
Ben önce şimdi halıları süpürüp kaldırmak istiyorum. Ee, ondan sonra cam, koltuklarımı süpürüp camlardan başlayacağım.
Tamam da. Tamam. Fadime abla şu kapının ağzındaki halıyı hele çek bu koltuğun al.
Salonumda çok eşya yok. İki tane halı var. Çok eşya olmadığı için e, ve hepimizi cebinden çıkartacağı için halıları silmesini bekliyorum.
Fadime'nin e, halıları silmesini beklemiyorum çünkü yetiştiremeyeceğini düşünüyorum.
Evet şimdi ne yapıyorsun Fadime abla?
Koltukları süpüreceğim.
Tamam.
Ondan sonra camları sileceğim.
Hadi o zaman.
Yerleri süpürmeyecek misiniz?
Ee, önce koltukları süpüreceğim.
Önce koltukları süpürelim.
Sonra da yerleri, sonra da camları.
Koltuk ucunu tak bak, orada koltuk ucu var. Sonra demek ki bana vermediler. Ben bilmiyorum, görmedim.
Kadir, bu arada televizyonunu yeni açan seyircilerimiz için açıklayalım. Fadime Hanım dünya çapında ünlü sanatçımız Selda Bağcan hanımefendinin evine temizlik işlerine yardım için gidiyor. Kaç yıldır gidiyorsunuz Fadime Hanım?
on yedi sene. Dün şey İnci dedi ya, koltuk aralarına elimi sokuyorum. Otelde çalışmış. Buraları temizleyeyim de baksın.
Onun meslek hastalığı var.
Evet, merak etmesin, koltuk altlarına, aralarına iyice bakacağım.
Kadir, örümcekleri almadım ben. Allah beni kahretmesin.
Aa, selamın kavlen bela okumak ha.
Bela okumuyor Kadir, kahretmesin diyor.
Fadime abla, vallahi eğer kişi İnci gelseydi.
İnci Hanım'ın gelmesine gerek yok ki Kadir, ben ona söylerim.
Fadime ablanın örümcekleri almadan süpürmeye başlaması benim için eksi bir şey. Çünkü komple süpürüp ondan sonra elektrik süpürgesini ortadan kaldırabilirdi. Karışık bir iş yaptı orada.
Evet Fadime abla dedi ki koltukları süpürdüm dedi. Hazır çekmişken koltuğun arkasında duvarı silip öyle itelim dedi. Fadime abla gel bu ders temizleyiciyi bir sıkayım. Bak az gel gel.
Çok yakından sıkma Kadir.
Etki ediyor, böyle etki ediyor.
Maşallah.
Fadime abla gel. Gel bak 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 bak. Şöyle kameraya göster bir işini. Ha?
Bak bak.
Bak bak simsiyah nasıl geliyor bak.
Simsiyah.
Duvara işlemiş artık, işlemiş.
Evet. Çıktığı kadar.
Şıkları da neydik, boyayı mı?
Dostlar alışverişte görsün diyorsun.
Heh aynen aynen. Ellerin ağzı laf yemesin.
Ay, yiyecekler canım, onlar susmayacak zaten. Ona şeyim yok.
Sen de ağızlarına pay vermeyeceksin, ne yapacağız?
Vermeyin tabii.
Sen koskoca Selda Bağcan'a on yedi senedir ila idare etmişsin. Şurada iki günlük İnci'yi, Vasfiye'yi, onu bunu mu idare etmeyeceksin?
Selda Hanım zor bir insan mı?
Hiç zor.
Yok yok hayır, Selda Hanım hiç zor bir insan değil. Çok süper bir insan.
Ben çok severim. Ona söyler misin gittiğin programdaki sunucu sürekli senin şarkılarını söylüyormuş diye.
Tamam.
Özellikle şeyi söyle, e, neydi, Sivas'ın yollarında sürekli söylüyormuş.
İnşallah. Sivas'ın yolları söyleyeceğim Kadir.
Heh, sil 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 sil. Peki bir şey sorabilir miyim şimdi Fadime abla? Bunu senin yıllar, bir, yılların verdiği bilgine dayanarak soruyorum.
Hı hı.
Şimdi yeri sildik ama koltuğu da sileceğiz ya.
Evet.
Oraya basmayacağız mı tekrar?
Daha niye basalım, koltuğu ittireceğim, kalacak yerinde.
Koltuğu orada, orada mı sileceksin koltuğu?
Evet, sileceğim, iteceğim.
Tamam peki, okey.
Koltuklar silinmeli çünkü evin içindeki rutubet kokusu koltuklara yansıdığı için koltukları da silmesini bekliyorum.
Kadir, bunun altını kaldırmayacağız herhalde, bu bizi öldürür.
Ne yani, siz bunun altını kaldırıp silmeden yerine mi iteceksiniz?
E nasıl kaldırır?
Kız sen böyle şeyleri niye içinden düşünmüyorsun kız?
Öldürecek bizi bu.
Böyle şeyleri içinden düşün.
Ben dobra bir insanım. Doğruyu söyleyeceğim ki arkadaşlarım da görsün.
Ben de dobrayım ama insanların arkasından dobrayım.
Ya.
Yüzüne karşı dobra olma.
Yok, yüzüne karşı da dobra olalım ki hiçbir zaman kaybetmeyelim.
Anlaşıldı, siz bunun altını silmeyeceksiniz. Bari üstünü silin.
Geç ablam, önünü de sil.
Kaldırırsanız silerim tabii ki altını.
Heh.
Ben nasıl kaldırayım?
Verdin ağzına lafı, uğraş dur şimdi.
Ben bir bayanım, bunu nasıl kaldırayım?
Selda Hanım'a da koltuğu kaldır da altını sileyim abla diyorsunuzdur herhalde.
Aa, yok, hayır.
Hayır diyormuş ki ablam kahvem biz.
Tabii ki. Tabii ki öyle bir şey yok.
Koltukları güzel siliyordu ama dış ses söylemeseydi altını kaldırıp silemeyecek. Ben bu koltuğu kaldıramam. O yüzden direkt silelim ve itelim dedi. Kadir Bey yardım etmeseydi koltuğu silmeyecekti.
Oh, işte bu. Şimdi içime sindi temizlik. Aslan Kadir.
Kaldır. Fatma abla burayı silmemişsin.
Çık oradan. Sen çık Kadir, çık.
Aman dikkat. Yavaş olun biraz.
Çık sen.
Bu yastık nereden geliyor ya? Heh. Kız dur şunu.
Kadir çık.
Ver.
Böyle temizlik içime siniyor.
İçim siniyor, dökülmesin. Düştü, içim siniyor, içim siniyor. Bu yastıklar çok kötü kokuyor.
Dünkü yarışmacımızı çağır da koklasın. Neydi adı hatırlayamadım.
Vasfiye, aspiratör gibi mübarek.
Vasfiye. İnce. Ay biraz yoruldum, dinlenebilir miyim?
Buyurun oturun oraya.
Gel, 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 gel.
Şimdiden bu kadar yoruluyorsa ben bitirebileceğini düşünmüyordum açıkçası. Ben ilk mutfaktan başlar diye düşünüyordum. Taktik yaptı. İlk gitti oraya, yağ sökücüleri sıktı. Ondan sonra dedi ilk kolay yeri bitireyim. Ondan sonra bir taktik uyguladı orada. Güzel bir taktik uyguladı aslında.
Fadime Hanım çok çabuk yoruldunuz.
Yoruldum, kırk bir yaşındayım.
Altıma alacağım, battı.
Öbür yarışmacılar benden hepsi genç. Ben en yaşlıları benim.
Kadında şeker var, kalp var, tansiyon var, Kemik erimesi var.
Yok biri de yok. Sadece belimde fıtık var o kadar. <laughs>
Başlayalı kaç dakika oldu biliyor musunuz?
Kaç dakika?
yirmi dakika.
Aa, iyi bir süre gitmiş ama.
İyi bir...
Yani şimdi Vasfiye Hanım sizi görse ne diyecek?
Ne diyecek?
Vasfiye'nin gözü kör olmasın.
Bakacağım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Vasfiye şimdi ortalığı bir koklar, kokudan anlar.
Hoş geldin.
Vasfiye Hanım, rakibiniz yirmi dakikada yoruldu. Ne diyeceksiniz?
Yani Fadime abla dün hepimizden atiktin, pratiktin, ne oldu?
Kız yarı yaşımdasın sen benim. Sen ya.
<laughs> Dün ben söylediğimde ben de atiktim.
Biz seni cebimizden çıkarırız.
Bakalım İnci Hanım ne diyecek bu konuda?
Bakacağım.
<laughs> Ne derim? Muhtemelen dün bizi cebinden çıkartıyordun. O cepte yirmi dakikada cebin delindi derim.
Anam baktım ki bugün tulumun cebi yok, nereye koyacağımı düşündüm siz. <laughs>
Ee, işte yani muhtemelen yoruldun.
Peki nefes darlığı çekmiş olamaz mı? Hadi kadın sonuçta.
Aa, kız burada evet ya, havasızlıktan, nefesten, rutubetten
Rutubetten ciğerimiz söndü, mantar
Ama
ciğerler
olduk.
evleri biz seçmiyoruz.
mantar oldu.
Tahmin etmemiz gerekmez mi işte?
Yıktı, ortalığı yıktı.
Yani sonuçta kirli ev çıkacak, temiz ev çıkacak, bir şeyler olacak, boyalı, badanalı.
Ama siz bir temizliğe bakın değil mi? Bir, bir,
E, daha durun hele, daha ilk daha yirmi dakikadayım.
E, tabii ki de.
bir yokuş önü...
Yo ben sadece dün bana demiştin ya ben seni cebimden çıkartırım, ben hızlı ve atayım diye.
İşte yirmi dakikadasın.
yirmi dakikada yorulman beni üzdü açıkçası.
Ama işte baktım.
O kadar iddiam boşu oldu.
Üzüldüğün o kadar çok belli oluyor ki gözlerinden.
Ben Sivaslıyım, dağlarda büyüdüm kız, yorulmam yorulmam.
İçi kan ağlıyor kızın. Biz senin yaşındayken dağlara arşınlıyorduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.